Sen futbolcusun lan. Deniz. Sen futbolcusun lan kendine gel lan. Nereye geldiğin farkına var lan sen. Şerefsiz. Ya, ya. Şerefsizsin oğlum sen şey. Ben seni yıkıyorum Şerefsizsin abi sen. Şerefin varsa gelmeseydin buraya. Hani abinin bunu kırmadıklarını dua sen burada. Şerefsiz ol şerefsiz. Daha farklı eylemler de yapılabilir ya. Kırmaktan vurmaktan ziyade. Valla bak. Ya başka ya. bir süreye gelme. Ben kırmak diyorum ya. Başka bir şey derim de burada demiyor evet, yani. Anladın yani. Ne diyeyim, yani yani. O zop <laughs> diyeyim yani. <laughs> ya? O öyle bir yer sokalım diye. Sok mu sokalım Ya <ne> diyebiliriz bence <laughs> yani. Bence damla şey yani. şey lazım. Ve yapılması da lazım yani bu arada. Tam şerefsiz abi. Sıra bakmıyor yani. yani. Arkadaşlar. Dün söylediğim kelimeleri başka yere çekiyor Turalı arkadaşlarımız. Öyle bir şey yok. Benim çocuğumun annesi Kürttür zaten. Ailesi de Kürt. Benim Kürtlerle hiçbir alıp veremediğim problemim de olamaz zaten. Onları da çok seviyorum. Ailesini de çok seviyorum. Sizin burada yaptığınız olayı başka yerlere çekmek. Yani o Deniz kardeşimizin burada sağ içinde, futbol sahalarının içinde siyasi görüşünü aktarması problem değil. Futbol arası, futbol sahası, kimsenin ideolojisi, kimsenin siyaset görüşünün orada yeri yoktur. Bunları yapılmaması gerekiyor yani. Yani ben sizden daha kürdüm yani. Onu söyleyeyim de burada. Oturur arkadaşlar da söylüyorum. Olayları başka yere çekmesinler. İyi bakın o söylediği gibi şeyleri. Futbol sahalarının içinde böyle şeyler yok. Olamaz yani. Kimsenin kimseyle derdi yok. Benim siyasi görüşüm bile yok. Anlatabiliyor muyum? Bırakın bu işleri yani. Ben buradan troll arkadaşlara sesleniyorum. Böyle olayı farklı yerlere çekmesinler yani.